Şimdi şöyle bir şey var. Tam böyle ödemeciye gidiyoruz. Ödeme yapacağız. Bakın şimdi bizim Dorse'nin bize yaptığına bakın. Bak sürpriz yapmış bize. Gösteriyorum. Neredesin? Şuna bakar mısınız? Elimden büyük. Aa, benim yumruğumdan büyük. Öyle bize sürprizler yapmayı çok sever bizi. Dur bir tane daha bir şey varmış. İki tekli gidik bizim.
Gel. Şunun arkasına bak bir.
Nereye bakacağım?
Üstüne. Gir içeri, sağa bak.
Dur bakalım. Oo, oha. Bayağı aşağı doğru. Şu aşağı doğru gidiyor. Bu neden olur ki? Abo. Biz nane yedik mi? Şimdi sen nane yedin mi?
Beraber beraber.
Ona ne olmuş öyle ona?
Öyle tek yok. Öyle tek yok. Beraber yedik.
Allah telefonum düşecek. Geç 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 geç.
Düşmez düşmez.
Kaç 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 kaç.
Sen çalış çalış çalış. Ondan sonra lastiğe yatır arkadaş.
İki öne aldık. Geçeceğim mi geçme?
Geçsene de ondan sonra geçer.
Aynen. İki önü değiştik. Ondan sonra bir de bunlar çıktı. Bir de çekerlerde de sıkıntı var.
Şekerleri zaten komple değişecektik.
Biz galiba depoda full lastiklere <laughs> çalıştık.
Arkadaş.
Gülüyoruz ama vallahi can sıkıntısı bunlar hep ha. Vallahi billahi.
Boş ver.
Ne?
Ağlamayalım. Ne yapalım?
Neyse. Gel kahvaltı edelim. Bir yumurta ısmarla bana be.
Sen bana ısmarla, bana ne?
Bugün çalışmak yok. Dün yağmur yağdı diye tarlalar ıslak giremiyoruz. Bugün tatiliz.
Kısacık bir tatil.
Açalım aman kapıyı. Bana mı getirdin?
Buyurun. Kime getireceğim hocam?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
4 tane lastik bulduk.
Bir saniye. Dur çekeyim.
Çekerlere.
Sonra?
Tanesi kaç para sence?
Nereden bileyim?
Tahmin et. 9 diyorduk ya.
Ha.
Tanesine kaç para?
Daha az mı daha çok mu?
Kaç para tahmin et.
Gönlümden altı geçiyor ama.
6,5.
Ha?
3,5.
Ne? Nasıl?
3,5.
Oha çok iyi. Evet şu an Koca Bey bakalım neler yapıyormuş. Ne yapıyorsun?
Kar sökmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Niye bunu söküyorsun? Bunda sıkıntı yok.
Dayanmıyor ya.
Ha arada titriyor.
Arada gidiyor.
Neden?
Temassızlık var herhalde. Sökeceğiz, bakacağız.
Ha, sağ olan gidikti. Onunkini yeni takacağız. İkili almıştık Allah'tan. O değişecek. Bu da birazcık titreme yapıyordu. Onun da değil bir şeyler yapacak.
Öyle. Ben de kahve yapacağım şimdi bize. Kahve ister misin?
Olur olur.
Tamam, kahve yapayım. Aa bakın.
İster misin çocuk adam?
<laughs> İster misin küçük adam?
İsterim isterim.
Tamam, yapacağım o zaman.
Ay dondum.
Öyle.
Döndüm anam dondum.
Bir şey diyeceğim, kalını vereyim üşüyorsan.
Ya ya.
Neyse ben de bir kahve yapayım şu an. <laughs> Koca oğlan. Bir de ben ne öğrendim? Lastiklerin kenarlarına Ersin abi böyle şuralarına, Michelin şeylerine falan beyazla boyuyor. Aa, göstereyim size şimdi.
Bak sizin lastikler Michelin daha güzel oldu.
Oo, <laughs> abi bayağı iyi yapıyorsun ha.
Yıllarımızı verdik ya.
<laughs> Ben de bizimkilere yapacağım.
Keşke onlar da ben alırdım.
Büyük ihtimal yaparım ki. Evet, kahveleri yapıyorum şu an. Çok zorlu şartlar altında yapıyorum. Bayağı rüzgar var. Olmuyor gene. Bu Ersin abim evet. Bu da bizim farlara bakıyorlar. Ben de şurada onlara bize kahve yapıyorum. Biz kahveleri içtik, hala devam ediyorlar.
Kamyon bir mi abi? Oradan teke düşürmüşler, oradan da şunu çıkartmışlar. Anladım hocam.
Neyse şu bardağımı yıkayayım da gideceğiz birazdan. Biz de gün yeni başladı. Çayımızı yaptık. Koca olan orada. İlk Ersin abi girdi yüklemeye. Biz bekliyoruz. Sağ olsun Ersin abi bize çay demledi. Ben de ona lavaş yaptım. Öyle şimdi çayımızı içeceğiz. Sonra biz tarlaya gireceğiz. Öyle. İki tane koca olan var burada. Bizimki daha büyük. Evet, bugün de değişik bir yükleme stili var. Normal bizi yola aldılar. Böyle traktörle getiriyorlar, yüklüyorlar. <laughs> Emre de çıkmış oraya. <laughs> Artist artist poz veriyor. Yalnız hasta, hala daha hasta. Yani ortamda böyle. Ha. He, Emre buradan takıyormuş. Kendi.
Çerçeveyi de boyayacak mısın?
Tabii.
Hmm.
Evet, bakın nasıl oldu. Bayağı iyi oldu bence. Koca da o yukarıda. Neredesin?
Ha, bunun peşi olmuş ya.
Şurada bir yerde. Diğer şeye de bakalım.
Bir lastik boyadın, hemen video mu çekeceğim be?
Çekeceğim tabii. Onları da sen boya. Biz tarladan çıktık, depoya doğru gidiyoruz.
Evet. Sonra da uyuyacağız inşallah.
<laughs> Batımı da çok güzelmiş.
Efendim hayatım?
Bugün günlerden lahmacun günü.
Lahmacun. Lütfen rica ediyorum.
Acıktık biraz, karnımızı doyuralım.
Hı hı.
Ay biraz ikimiz de hastayız ya.
Hasta, yorgun.
Emre'nin hastalık bana da geçti. Ne diyorsun bu duruma?
Aferin bana diyorum.
Bence de aferin sana.
<laughs>
Ersin abinin doğum günüydü. Mumları yaktık.
Mumları yaktık, adam gitti ya, geliyor şimdi. Abi mumlar bitti anasını satayım, bitti. O da yerde biz üfledik anasını.
İyi ki doğdun. Evet, market alışverişimizi şu an yerleştirelim bakalım. Ünlü leğenimizi <laughs>
Göster göster.
gösterdim ki ben onlara, biliyorlar.
Aa.
Tabii canım. Avokadolarımız, domateslerimiz, kırmızı biber, havuç. Ondan sonra müzik açma şu an. Kaşar, labne, yoğurt aldım. Bir sürü işte fıstık aldım. Süt var. Sonra kefirler var. Kefir aldık. Bunları hızlı tüketmemiz lazım biliyorsun değil mi? Bir tane mi çilekli aldım?
Evet.
Tamam. Bunu böyle koyuyoruz. Altılı soda aldık.
Olsun.
Bunu da böyle koyalım. Ondan sonra yukarı koyacaklarımızdan. O fıstıktan iki tane paket almışız. Şu fişi buraya koyalım. Yoğurdumuzu şöyle koyalım. Lavaşı da böyle koyalım. Hemen simit aldık yediğimiz yerde. Böyle sabah kahvaltıda yeriz diye. Aa bu pasta, pardon. Pastayı nereye koyacağız?
Pastayı serin bir yere koymam lazım.
Serin neresi var?
O suyun yan tarafı. Yani zemin.
Yere mi koyayım?
Aha.
Tamam.
Dursun burada şu an.
Abur cuburlar falan, bardaklar. Bardak aldım. Pet bardağımız yoktu. Bu zaten abur cubur poşeti. Simit yukarı koyabilirim. Ben bunu açık kaldırabileceğim mi? Ha, hafifmiş. Bismillah. İnşallah kafamıza bir şey düşmez.
Şunları şuraya koyuyorum. Şöyle. Bunları da buraya koyalım. Bu yedeği de ben yedek ıslak mendil de aldım. Abur cuburlarımızı ne yapacağız? Yer yok şu an. Ne aldım göstereyim size. 2 dakika. Böyle üçlü ikili paketler aldık. Ondan sonra bunları genelde çocuklara veriyoruz ya. Çocuk falan olunca tarlada orada burada. Onlara bir tane veriyorum, çok seviyorlar. Şöyle tuzlu muzlu bir sürü şeyler aldık. Evet, geldik bu sefer depoya. Ben gelmiyorum yanına.
Gelme.
Çok soğuk çünkü.
Rahat ol.
Hadi güle güle.
Güle güle bibi.
Vıy vıy, çok üşüme, dikkat et.
İnşallah üşümem, ne diyelim.
Ortam da böyle. Emre bana çay getirdi. O da dışarıda içiyor. Ben bir de oyun oynuyorum burada. Dur bakayım ne oynuyorum, göstereyim size. Şunu oynuyorum. Bunlar da burada birbirini yiyor. Ben de oyunumu oynuyorum. Ne yapayım? Herkese günaydın. Bugün yeni bir günden biz yine buralardayız. Klasik. Bir 15 gün daha herhalde buradayız. Öyle. Kahvaltı ettik. Saat şu an 12:23. Kahvaltı ettik. Emre arkada. İşte bayağı doldurdular. Üst kattalar şu an. Sesim de gitti birazcık. Hastayım ya. Kahvaltıda dün pasta yediğimiz yerden şey almıştık. Neydi o? Simit aldık. Emre simit yedi. Ben kendime yulaflı bir şey yaptım. Öyle yüklese de gitsek. Kaç gündür ben ne güzel spanzet falan uğraşmıyordum be.
Değil mi?
Valla tatildim ben.
İşte.
Şu an...
Ersin abi olmayınca iş sana düşüyor.
Evet ya. Şu an...
Ersin abinin kıymetini bil, kıymetini.
Neyse. Hallederiz be.
Hallederiz Kadir.
Evet, bir tane abi yardıma geldi sağ olsun. O yüzden ben çok fazla bir şey yapmadım gene. Oh, hallettik. Arabayı çalıştırdık. Çıkacağız birazdan bakalım. Bugün depoya erken geldik birazcık, değil mi?
Aynen ya, şaşırdım. Normalde gece vakti gelirdik. Ne diyordu şair?
Erken kalkan yol alır.
Hayır.
<laughs> Ne?
Batarken güneş ardında tepeleri.
Devam et.
<laughs> Elveda vakti geldi Teletabilerin.
Teletabi mi demek istiyorsun sen bize? Sensin o, ben kabul etmiyorum.
Benim TRT oyuncağım vardı çocukken.
Fix mekandayız. Yapacak bir şey yok.
Ağzını yapma.
Benim tipe bak. Senin yüzünden ben de hasta oldum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hiçbir şey olmaz. Bir şey oldu mu? Düştün mü yataklara?
Yok.
Benim hastalığım bile kıyamıyor sana bak.
Vay çakal.
İnsan hastalığın bile hayırlısını istemeli. Değil mi?
Doğru, kocadan gelene hayırlı mı oluyor?
Ha, öyle oluyormuş baksana. Düşmedik hayatım, ben de düşmedim, sen de düşmedin.
Yani 2 günde toparladım bu arada.
Ha.
Sen 3 günde toparladın.
Benim biraz ağırdı ya.
Aa.
Bir de yoğun tempoya denk geldi ya.
Her gün bir sefer, her gün bir sefer.
<clears throat> Ama ben şeyde hasta oldum ya. Arabanın tepesinde brandayı açarken o soğuk yedim.
Beni dinlemedin. Mont giymedin.
Ne yapayım?
Örümcek adamcılık yaparsan öyle olur.
Örümcek adam, örümcek adam. Nereye gittin örümcek adam?
Ay. Şimdi gene bünyana mı döneceğiz? Tamam.
Dünyana döneceğiz.
Bunlar...
Sabah, sabah patates.
Fix, daha kaç gün buradayız?
Nasip. Çarşambaya kadar kesin buradayız. Bugün ne? Pazar. 3 gün daha buradayız kesin.
Nasıl, çarşamba bitecek mi? Gerçek mi? Emin misin?
Evet, haberin yok mu?
Hayır.
Ben söyledim sana, çarşamba bitiyor.
Hayır, buranın biteceğini biliyorum da başka yerler yok mu?
Başka yere gideriz.
Ha, onu soruyorum işte.
Yok yavrum yok daha. Daha yeni başlıyoruz dur ya.
Ya aynen, daha 15-20 gün bile olmadı. Ama 15 gün oldu.
Hayır. Yok.
Oldu. 2 haftadır buralardayız.
2 haftada ne yapabildik? Arabaya bol bol lastik aldık. Başka hiçbir şey yapmadık.
Arabanın lastiklerini tazeledik işte. Önler değişti, çekerler değişti.
Önler çekerler.
Şimdi tek ne kaldı?
Dorse'deki lastik kaldı. Öyle işte. Şey yap.